Topluköy Limanı'nda şu an ummalı bir sezon hazırlığı var. Hayri abi.
Efendim?
Ne yapıyorsun abi?
Aynen çivi atıyorum.
Niye?
Allah be, yapma be Allah, çiviye bak ya.
Şöyle bir selam ver bu tarafa doğru.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ay anam be. Abi.
Evet abi. Hayri Reis.
Çivi atıyorum.
Bu kimin gayı?
Mehmet'in kayı, Mehmet'in.
Hangi Mehmet?
Sağ Mehmet.
Sağ Mehmet mi?
Aynen.
Ee,
Aslında Kara Murat'ın kayıymış da.
he.
Çivi salmış, çivi atıyor.
Ufuk Reis sen ne yapıyorsun?
Söküyoruz abi.
Ne söküyorsun abi?
Macun söküyoruz.
Merhaba Kubilay.
Bileğim izleyin.
Ha. Var izleyen var. Evet. Ahmet abi sen ne diyorsun bu duruma?
İyi diyorum.
İyi. Bir bak daha bu tarafa doğru. Sevenlere selam ver. Evet. Hızlı baba, Soner abime de merhaba.
Tersime geliyor.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bekliyorum. Babamı izliyorum.
Babanı mı izleyen? Şükrü abi ne yapıyorsun?
Boya yapıyoruz kardeş.
Kayık tamir ediyoruz.
Evet.
Kayık çiviliyoruz.
Evet Sayın Muhtarımız Ali abi.
Kayık bakımı yapıyoruz.
Sezona hazırlanıyorlar.
Sezon hazırlık. Palamut bol bu sene. Kayıkları hazırlıyoruz.
Kurban Bayramı'nda palamut zebil.
Herkese hayırlı olsun.
Kurban Bayramı'nı herkesi bekliyoruz. Palamut bol. <laughs>
Saklanma saklanma.
Saklanma.
<laughs>
Peki.
Evet. Evet Şükrü abi bu sene cagala magala nasıl olur?
Böyle işi inşallah hayırlı olur.
Ha?
Bu sene bol.
Sezon bir açılsın.
Bu sene bol mu?
Bu sene balıkçılık her şey bol.
Tayfalarda kıtlık var.
Tayfa mı yok abi? E İstanbul'dan çağıralım abi adamlar.
Tayfa yok. İstanbul'un gençlerine sesleniyorum.
Evet.
Şükrü Reis yine tayfasız. <laughs>
<laughs> Bana bak, sana Enes'le Kubilay'ı alalım mı tayfa?
Aynen aynen.
Ha?
Aynen.
Birisi okur üfler, birisi. <laughs>
<laughs> Ah Enes'im.
ee,
Enes'im, Enes'imi kaybettik.
Enes, Enes çok cagala tutuyormuş ya.
Evet.
Ha?
Ama e, ya e, bu Enes'in gittiği kayıkla niye böyle perişan oluyor?
Hep okuya okuya çağırıyormuş cagalaları.
Ben onu anlayamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yusuf diyor ki aylık ne veriyor diyor.
Aylık.
Ha.
Aylık iki bin lira.
Ha.
Yol yemek sigorta. <laughs>
Yol yemek sigorta.
Ay, Soner abi de ben gelirim diyor bak.
Tamam. Bekleriz.
Evet, köyümüzün eniştelerinden Koray.
Aynen öyle. Suyunu keser gel komple. Zaten şimdi oynadığı zaman arkadaş.
Bakalım kahvenin yanında kimler var? Siz şimdi buraları özlemişsinizdir.
Kahveyi Ha.
Evet, bakıyoruz şu an. Kahvenin önü boş. Palamut'a gidenler var. Evet. Ahmet abi beş çay ver oradan izleyicilere.
Evet. Çay gönderiyoruz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz. Evet, canlı yayın yapıyoruz abi Toplu Köy Derneği'nde.
Allah eylesin.
Şu an herkes sizi izliyor.
Allah eylesin. Benden Türk sefer.
Evet.
İzleyenlere bizden selam.
Aleykümselam.
Hepsine selam, hepsine.
Aleykümselam.
Toplu sahilinde yaşıyoruz.
Evet, belki şu camdan bakmayı özleyenler vardır. Şöyle gösterelim. Evet.
Değil seni bitiremeyeceğim ya.
Sefer emmime selam söyle.
Tamam, bu çok güzel kokuyor. Elma gibi. Elma mı? Ha, elma gibi.
Evet, burada ufka doğru bakan güzel abimiz.
Denize, denize bak anne.
Denize doğru bakıyoruz.
Evet bakıyor.
Ö- Özleyenleri bekliyoruz topluyor, öyle mi?
Gemilere, gemilere. Gemilere, gemilere.
Evet. Hayri abi çok <laughs> güzel bir şekilde uzanmış şu an burada. Hayri abi, izleyiciler hep Hayri Özer'i göster diyorlar.
Ahmet mi?
Sen fenomensin galiba burada.
Ahmet mi?
Ha?
Ahmet mi?
Ahmet abi izlemiyor şu an.
Daha bu ibneye izlemesin.
La <laughs> sövme lan, canlı yayın.
<laughs> Yok, yok sevmiyorum ya.
<laughs>
İzlemesin. Bir şey der illa.
Evet.
Hadi ne varsa vardır kılavuz.
Canlı yayını sonlandırıyorum abi. Herkese selam olsun.
Herkese selam.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz tekrar.
Herkese selamlar gençler.
Var mı abi bir şeyler?
Evet, şu an Palamut'tan haber alıyoruz. Denizde var mı yok mu? Var mı abi balık?
Yok.
Varmış abi.
Ha?
Var var diyor.
Var mı diyor. Kim diyor?
İsmail.
Yok de yok yok.
İsmail abi.
Yok.
Toplumun en doğru konuşan adamı.
Ha. Evet, toplumun en doğru konuşan adamı İsmail abi, balık var diyor. Biz de o zaman balığa gidiyoruz.
Evet. Ee, İstavrit'e de.
Gemi mi?
İstavrit'e mi Palamut'a mı?
İstavrit'e.
İstavrit'e gidiyoruz, doğru.
Evet.
Evet Yusuf.
Güneş gözümüzü aldı. Yusuf seni göremiyorum. Gözlerim görmüyor.
Yusuf diyor ki biz diyor İstanbul'dan gelince diyor işte Şükrü abi balık vermiyor bize diyor.
Şükrü abim balık mı tutuyor da balık verecek?
<laughs> Cagala istersen olur.
Ha. Ah Yusuf'um ah.